Vücudundaki vitamin eksiklikleri belirtileri nelerdir? Demir eksikliği mesela.
Ciddi bir buz yeme isteği oluyor. Toprak yeme isteğini biliriz.
Çinko eksikliği.
Çinko'da en çok bilinen yaraların geç iyileşmesi. Tırnakların çabuk kırılması.
Melatonin.
Uykuya şöyle bir şey diyorum, bedava vücut temizliği. Melatonin aslında tabii bir vitamin değil, bir hormon. Bir melatonin desteğiyle, tabii doktor kontrolünde olabilir yine. Uyku problemi çoğunu çözüyor.
Magnezyum eksikliği.
Böyle kas seyirmeleri olan birisi veya yattım hemen gece kramp girdi. Magnezyumu dikkate alsınlar ve destek kullanabilirler.
Selenyum.
Kas zayıflığı ve sık hastalanma. Yani ben sürekli acile gidiyorum. İşte tiroidle alakalı bir problem varsa selenyumu hayatlarına koymalar lazım. Mesela ağız çevresinde ve dudakta sürekli yara oluşuyor. Yani afta olabilir ağız içinde ya da burada sürekli dökülüyor. B iki vitamini gözden kaçmasın.
Nereden alacağız B ikiyi?
Her türlü yeşil yapraklı sebze de var. Çok ciddi bir eksiklik varsa takviye olarak yine kullanılabilir yani.
B bir vitamini.
Ellerde, ayaklarda uyuşma, karıncalanma. Günümüzün sorunlarından biri.
Konsantrasyon güçlüğü.
Konsantrasyon.
Yine hangi şeylerden alabiliriz? Sebze meyvelerden?
Bu genelde yine bakliyatlarda yoğun şekilde bulunuyor ve kırmızı etlerde, doğal kırmızı etlerde de yine bu vitaminleri bulabiliriz.
Bakliyatlardan. Unutkanlık.
B on iki, iki yüzlü değerleri normal kabul etmeyelim. En az altı yüzü sekiz yüzü görmeye çalışalım. Unutkanlık, denge problemleri görüyoruz. Özellikle çocuklarda iştahsızlık, onlarda B on iki desteklemek gerekiyor. Diş etlerinde kanama, hafif bir diş fırçalaması diş eti kanıyor.
Üzerine.
C vitamini eksikliğini gösterebilir.